İki kere aradım. Ve ambulans geldi, itfaiye kurye geldi derken
Herhangi bir şey var mı? Anlamıyorum.
öyle hiç tek yalnız yani hiç doğru dürüst bir şey. Ama
Bir patırtı çok. Ya aynadan bir bak. Ya Rabbim ben gelsin. Altında kalmadı ki az daha ileriye var. O da takılmış. Bu da vurmamasıyla patırtı çökmesiyle bir oldu yani. Yolda boş işin garip tarafı yani hani iki taraf işitse sıkıştırmış olsa diyeceğim ki hani şey, emniyet şeridinden geliyor, ne işi var burada ben anlamadım ki. Abi aynadan bir takırtının çöktüğünü gördüm. Bir de aynadan baktım durdum. Hiçbir şey yok. İndim aşağıya baktım adam ölmüş dayanamadım.
Siz nereye gidiyordunuz?
Acaba
El şey Malatya'ya gidiyor.
bir vermiş.